Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. on altıncı hafta Spor Toto Bülteni tahminlerine hoş geldiniz. Başarı ve kazanma oranı oldukça yüksek olan V I P grubumuz var. Kendimin de oynadığı, tutma olasılığı oldukça yüksek olan canlıda veya maç öncesinde değerlendirebileceğiniz tekli bahislerimi, kombine kupon tercihlerimi günlük olarak burada paylaşıyorum. Bunu oldukça uygun bir fiyata, cüzi bir miktarla yapıyorum ki günümüz şartlarını kimseye kimseye güvenmeyin, deneyip başarınızı kendiniz gruba girip kendi gözlerinizle kendiniz görürsünüz. V I P grubuna katılmanız faydanız olur. V I P grubuna girmek isteyenler Telegram uygulamasını telefona indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktım. Ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Ayrıca iki adet ücretsiz iddaa Telegram grubumuz var. YouTube ve web sitemde vermenin farklı banka iddaa tahminlerimi canlı Telegram grubumda, farklı banka hazır kupon tercihlerimi ise kombine grubumda veriyorum. Nokta atışı tercihlerle fazla dalmadan, macera aramadan, her, her maça balıklama dalmadan hareket ederek Telegram'da da kazandığım uzunca bir süredir devam ediyorum. Siz de gelip ücretsiz grubumuza katılıp bizlerle beraber kazanabilirsiniz. Öncelikle Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Ardından videonun kendindeki ok işaretine basıp açıklama kısmına ulaşıyorsunuz. Oradaki Telegram grubu linklerine veya yorumlara bıraktığım Telegram grubu linklerini tıklayıp ücretsiz iki grubumuza da katılıyorsunuz. on beşinci hafta sonuçlarının ayrıntılarına spor toto nokta gov nokta t r'den ulaşabilir, ulaşabilirsiniz. Ben her zamanki gibi iki yüz elli altı lira bütçeyi sabitleyerek sizlere ideal ve sürpriz tahminlerimi vereceğim. Önce ideal tercihlerimi veriyordum. Bazı arkadaşlarımız idealde bir şey kazanamıyoruz, sürprizleri de ver. Bir istediğimiz sürprizler arasından seçip idealleri ekleyelim dediler. Ben de bu şekilde bir kupon olarak ideallerimi, kendi ideal oynadığım kuponu paylaşıyorum. Diğerine de sürpriz oynayacaklar için, ekleme yapacaklar için sürpriz tahminleri de veriyorum. Bu şekilde iki kupon kolon oluşturuyorum. İki kolondan isteyen istediği gibi oynuyor. Oldukça da başarılı gidiyoruz. on dörtlerimiz var dolu, on üçlerimiz var, on ikilerimiz var. iki binler aldığımız, kimsenin bilemediği hafta kazandığımız iki bin T L'miz var. Bayağı da iyi gittiğimizi söyleyebilirim. on beşinci hafta sonuçlarında da oldukça, şu ana kadar video çektiğim ana kadar da oldukça iyiyiz. Dolayısıyla çalışıyoruz. Maçları inceliyoruz, analizlerimizi yapıyoruz, istatistiklerimizi çıkarıyoruz. Dolayısıyla emeğin karşılığında da bir şeyler geliyor. Evet, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bunlar bizim için önemli. Soru ve görüşlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu arada kanalımıza abone olan birçok yeni üyemize de aramıza hoş geldiniz diyorum. Maçlar farklı saatlerde olduğu için zil işaretini tıklayıp tümünü seçmenizi, maçları ve kuponları kaçırmamanız için öneririm. Bildirimleri açtığınız takdirde iddaa tahmin videomuz anında sizlerle buluşacaktır. Hatırlatmanı fazlasıyla yaptık. Artık maçlarımızı yorumlamaya başlayabiliriz.
Adana Demirspor kendi sahasında Kasımpaşa ile karşılaşıyor. Adana Demirspor kendi evinde oynadığı karşılaşmada Hatay'ı bir sıfır yendi. Niğde'yi üç sıfır yendi. Kendi evinde Yeni Malatya'ya iki sıfır mağlup olmuştu. Deplasmandaki karşılaşmada Başakşehir'e iki bir mağlup oldu. Sivas'ta bir bir berabere kaldı. Kasımpaşa ise kendi evinde oynadığı karşılaşmada Yeni Malatya'yı iki sıfır yendi. Göztepe'ye iki bir mağlup oldu. Deplasmanda Antep'e, Gaziantep'e iki sıfır mağlup oldu. Çaykur Rizespor'a ve Fenerbahçe'ye iki birlik skorlarla mağlup oldu. Maçla ilgili tercihim sıfır iki çifte şans. Medipol Başakşehir kendi sahasında İzmir'in temsilcisi Altay'ı ağırlıyor. Başakşehir kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda Sivas'ı iki bir, Adana Demirspor iki bir yendi. Deplasmanda Ümraniye ve Yeni Malatya üç birlik skorlarla yendi. Antalya iki bir skorla Başakşehir deplasmanda yendi. Altay kendi evinde Sivas'la bir bir berabere kaldı. Türkiye Kupası'nda beş birlik bir galibiyeti var ve Karagümrük'e bir sıfır kendi evinde mağlup oldu. Deplasmanda Antalya'ya bir sıfır, Yeni Malatya ise iki bir mağlup oldu. Medipol Başakşehir Altay karşılaşması ile ilgili tercihim sıfır iki çifte şans. Antalya kendi evinde Alanyaspor'u ağırlıyor. Antalyaspor kendi evinde oynadığı karşılaşmada Samsun'a bir bir berabere kaldı. Altay'ı bir sıfır yendi. Diyarbakır'ı beş sıfır yendi. Deplasmanda Hatay'a üç bir yenildi. Deplasmanda Giresun iki bir yendi. Alanyaspor kendi evinde Beşiktaş'ı iki sıfır yendi. Göztepe ile iki iki berabere kaldı. Kayseri altı üç yendi. Deplasmanda Çaykur Rizespor'a iki sıfır mağlup oldu ve deplasmanda Fenerbahçe'yi iki birlik skorla mağlup etmişti. Antalya Alanyaspor karşılaşması ile ilgili tercihim bir. Çaykur Rizespor kendi evinde Kayserispor'u ağırlıyor. Çaykur Rizespor kendi evinde oynadığı karşılaşmada Erzurum'a dört bir yenildi. Alanya iki sıfır yendi. Kasımpaşa iki bir yendi. Deplasmanda Trabzon iki bir mağlup oldu ve Giresun iki sıfır mağlup oldu. Kayseri kendi evinde Sivas'ta bir bir berabere kaldı. Karagümrük iki bir yendi. Artvin Hopaspor'la Türkiye Kupası'nda sıfır sıfır berabere kaldı. Deplasmanda Fenerbahçe ile iki iki berabere kaldı ve Konyaspor'a deplasmanda iki sıfır mağlup oldu. Çaykur Rizespor Kayserispor karşılaşması ile ilgili tercihim bir iki çifte şans. Beşiktaş kendi evinde Giresunspor'u ağırlıyor. Kendi evinde oynadığı karşılaşmada Uluslararası Dostluk karşılaşmasında Şukubi'yi üç sıfır yendi. Trabzonspor'u iki bir mağlup oldu. Deplasmanda Alanyaspor'u iki sıfır mağlup oldu. Sporting Portekiz'de dört sıfır mağlup oldu. Deplasmanda Hatay'a bir sıfır mağlup oldu. Giresunspor kendi evinde Yeni Malatya'yı bir sıfır yendi. Antalya iki bir mağlup oldu. Kastamonu üç sıfır yendi. Deplasmanda Sivasspor'la sıfır sıfır berabere kaldı ve deplasmanda Giresunspor Gaziantep Büyükşehir Belediye ile bir bir berabere kaldı. Beşiktaş Giresunspor karşılaşması ile ilgili tercihim bir.
Gaziantep kendi evinde Konyaspor'u ağırlıyor. Kendi evinde oynadığı karşılaşmada Gaziantep Kasımpaşa'yı iki sıfır yendi. Giresunspor'la bir bir berabere kaldı. Deplasmanda Galatasaray iki sıfır yenildi. Hatay iki bir yenildi ve Yeni Malatya bir sıfır yenmişti. Konyaspor kendi evinde Fenerbahçe iki bir yendi. Kayserispor iki sıfır yendi. Keçiören Gücü'nü dostluk karşılaşmasında iki sıfır yenmişti. Deplasmanda Göztepe'yi iki sıfır yendi ve Konyaspor deplasmanda Galatasaray'a bir sıfır mağlup oldu. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Konyaspor karşılaşması ile ilgili tercihim bir. Karagümrük kendi evinde güçlü Trabzonspor'u ağırlıyor. Karagümrük kendi evinde oynadığı karşılaşmada Kocaeli dört üç yendi. Galatasaray bir bir berabere kaldı. Hatay'la bir bir berabere kaldı. Deplasmanda Kayseri iki bir yenildi. Altay deplasmanda bir sıfır yendi. Trabzonspor kendi evinde Çaykur Rize'yi iki bir, Fenerbahçe üç bir yendi. Deplasmanda Beşiktaş'ı iki bir, Göztepe'yi bir sıfır, Kayseri'yi iki bir skorla, Kayserispor'u iki bir skorla Trabzonspor deplasmanda yendi. Karagümrük Trabzonspor karşılaşması ile ilgili tercihim sıfır iki çifte şans. Sivasspor kendi evinde Hatay'ı ağırlıyor. Sivasspor kendi evindeki karşılaşmada Giresun'a sıfır sıfır berabere kaldı. Adana ile bir bir berabere kaldı. Deplasmanda Başakşehir iki bir mağlup oldu. Kayseri ile deplasmanda bir bir berabere kaldı ve Altay ile deplasmanda bir bir berabere kaldı. Hatay kendi evinde Antalya'yı üç bir, Beşiktaş'ı bir sıfır, Gaziantep Büyükşehir Belediye iki bir yendi. Deplasmanda Adana'ya bir sıfır yenildi. Karagümrük'te bir bir berabere kaldı. Sivas Hatayspor karşılaşması ile ilgili tercihim bir sıfır çifte şans. Yeni Malatyaspor kendi evinde Galatasaray'ı ağırlıyor. Yeni Malatya kendi evinde Başakşehir'e üç bir mağlup oldu. Altay'ı iki bir yendi. Deplasmanda Giresun'a bir sıfır mağlup oldu. Kasımpaşa iki sıfır mağlup oldu ve Adana Demirspor deplasmanda iki sıfır yenmişti. Galatasaray kendi evinde Bursa'yı beş iki yendi. Lokomotiv Moskova ile bir bir berabere kaldı. Gaziantep Büyükşehir Belediye iki sıfır yendi. Deplasmanda Beşiktaş'a iki bir mağlup oldu. Karagümrük'te bir bir berabere kaldı. Yeni Malatya Galatasaray karşılaşması ile ilgili tercihim bir sıfır çifte şans. Göztepe kendi evinde Fenerbahçe'yi ağırlıyor. Göztepe kendi evinde Manisa'ya iki bir mağlup oldu. Konya'ya iki sıfır, Trabzon bir sıfır mağlup oldu. Deplasmanda Alanya ile iki iki berabere kaldı. Kasımpaşa deplasmanda iki bir yendi. Fenerbahçe kendi evinde Kayseri'ye iki iki berabere kaldı. Alanya kendi evinde iki bir mağlup oldu ve Antwerp'le kendi evinde iki iki berabere kaldı. Deplasmanda Antwerp üç sıfır yendi ve deplasmanda Konyaspor'u iki bir mağlup oldu. Göztepe Fenerbahçe maçı ile ilgili karşı tercihim beraberlik. Wolfsburg kendi evinde Dortmund'u ağırlıyor. Wolfsburg kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda Hansa Rostock'a üç bir mağlup oldu. Augsburg'u bir sıfır, Red Bull Salzburg'u iki bir yendi. Deplasmanda Arminia Bielefeld'de iki iki berabere kaldı. Leverkusen iki sıfır yendi. Borussia Dortmund kendi evinde Stuttgart'ı iki bir yendi. Ajax'ı üç bir yenildi ve Köln ve Ingolstadt'ı iki sıfır skorla yendi. Deplasmanda Leipzig'e iki bir mağlup oldu. Wolfsburg Borussia Dortmund karşılaşması ile ilgili tercihim bir iki çifte şans. Sürpriz isteyenler ise, için ise tercihim sıfır beraberlik.
Juventus Atalanta'yı ağırlıyor kendi evinde. Juventus kendi evinde Volvo Fiorentina'yı bir sıfır, Zenit Petersburg'u dört iki yendi. Sassuolo'ya iki bir mağlup oldu. Deplasmanda Lazio iki sıfır yendi. Verona iki bir mağlup oldu. Atalanta kendi evinde Spezia'yı beş iki yendi. Manchester United'da iki iki berabere kaldı. Aynı skorla Lazio ile berabere iki iki kaldı. Deplasmanda Cagliari iki bir, Sampdoria'yı üç bir yendi. Juventus Atalanta karşılaşması ile ilgili tercihim bir sıfır çifte şans. Manchester City kendi evinde West Ham'ı ağırlıyor. Manchester City kendi evinde dört bir Kulüp Brugge'ü yendi. Crystal Palace'ı iki sıfır yendi. Deplasmanda Manchester United'ı iki sıfır yendi. Deplasmanda West Ham'da sıfır sıfır berabere kaldı. Kulüp Brugge'ü deplasmanda beş bir yendi. West Ham kendi evinde Liverpool'u üç iki yendi. Manchester City ile berabere kaldı. Deplasmanda oynadı karşılaşmalarda West Ham Wolverhampton'ın bir sıfır mağlup oldu. iki iki Genk'le berabere kaldı. Aston Villa'yı dört bir deplasmanda yendi. Manchester West Ham karşılaşması ile ilgili tercihim bir. Leipzig kendi evinde Leverkusen'i ağırlıyor. Leipzig kendi evinde Eilenburg'u iki bir yendi. Borussia Dortmund'u iki bir yendi. Paris Saint-Germain'e iki iki berabere kaldı. Deplasmanda Hoffenheim'e iki sıfır yendi. Eintracht Frankfurt'ta deplasmanda bir bir berabere kaldı. Bayer Leverkusen kendi evinde Bochum'u bir sıfır yendi. Real Betis'i dört sıfır yendi. Wolfsburg'a iki bir, Karlsruhe'ye iki bir mağlup oldu ve deplasmanda Hertha Berlin'e bir bir berabere kaldı. Leipzig Bayer Leverkusen karşılaşması ile ilgili tercihim bir iki çifte şans. Chelsea kendi evinde Manchester United ağırlıyor. Chelsea kendi evinde Burnley ile bir bir berabere ve son tarafta bir bir berabere kaldı. Deplasmanda Leicester üç sıfır yendi. Malmö'yü bir sıfır yendi. Newcastle üç sıfır yendi. Manchester United kendi evinde Manchester City'ye iki sıfır mağlup oldu ve Liverpool'a beş sıfır mağlup oldu. Deplasmanda Watford'a dört bir mağlup oldu. Atalanta ile iki iki berabere kaldı ve Tottenham'ı üç sıfır yenmişti. Chelsea Manchester United karşılaşması ile ilgili tercihim bir. Evet, maçlarımı yorumlarım, tahminlerim bu şekilde elimden geldiği kadar ideal, mantıklı seçenekler oluşturmaya çalıştım. Unutmayın, hiç, hiçbir ihtimalin garantisi yoktur ama oldukça şu ana kadar geçmiş videolara bakarsanız çok iyi ve çok başarılı şekilde gidiyoruz. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike tuşuna da basabilirsiniz. O da bir sonuçta en azından tercihinizi belli etmiş olursunuz. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz ve bana ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Emeğe saygı ve kanalımıza destek olmak için abone olunuz. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike tuşuna da basabilirsiniz. O da bir etkileşimin sonuçta en azından tercihinizi belli etmiş olursunuz. Umarım hep beraber kazanırız. Hepimiz açısından şanslı ve güzel bir hafta olsun. Sonraki bültenle görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.